Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Ben Yağmur Sıla Altun. Bugün arkadaşlarım Meryem Akar ve Tuğba Taş, Azra Taş ile birlikte Yavuz Bülent Bakiler'in yazdığı Sen, Sen, Sen adlı şiirini seslendireceğiz. İyi seyirler. Bir dağ başı yalnızlığı yaşıyorum yeniden. Dağ başı yalnızlığı ölümden beter. Hiç kimse aramasa, sormasa beni, sen gelsen yeter. Huzur ellerinin güzelliğidir. Gözlerin karşımda mutluluk denizi. Her sabah soframızı, ekmeğimizi sen bölsen yeter.
Yüreğim seninle yaylalar kadar serin. Ne bir çizgi hasret, ne bir nokta gam. Yayla dumanı gibi gözlerime her akşam sen dolsan yeter. Bende çaresizlik, sonsuz kördüğüm. Bende sabır, senden az. Gündüzümden vazgeçtim, düşüm de biraz. Bir yüz görümlülüğü sen olsan yeter.
Duymasa da hiç kimse şair gönlümün sen de karar kıldığını ve içimin şerha şerha yarıldığını sen bilsen yeter. Bir gün duysan bittiğimi, tükendiğimi, çıkıp gelsen uzaklardan korkulu, ürkek bir incecik dal gibi üzerime titreyerek eğilsen yeter.
Erzurum'da bir kuş var, neylim aman aman, neylim aman aman, neylim aman aman, sarı gelin. Kanadında gümüş var, ninen ölsün, sarı gelin aman, sarı gelin aman, sarı gelin aman, suna yarim. Kanadında gümüş var, ninen ölsün, sarı gelin aman, sarı gelin aman, sarı gelin aman, suna yarim. Yarim gitti gelmedi, neylim aman aman, neylim aman aman, neylim aman aman, sarı gelin. Elbet bunda bir iş var, ninen ölsün, sarı gelin aman, sarı gelin aman, sarı gelin aman, suna yarim. Elbet bunda bir iş var, ninen ölsün, sarı gelin aman, sarı gelin aman, sarı gelin aman, suna yarim.